Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf, yani bu oyunu bilenleriniz vardır. Bu arada ben bu oyunu hileli yükledim. Sonra demeyin abi neden sınırsız paranız var. Bu arada like ve abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar demiştim ya, hani ben video atamıyorum, artık video atabiliyorum. YouTube'dan yardım istedim. O da dedi tamam falan filan. Artık da video atabilirim. Kaykayımızı çıkaralım. Bu arada kaykayım zıplama şeyi olmuştum. Çok iyi yapmadım arkadaşlar. Hoppala. Tabi ben bu oyunu daha yeni oynamıyorum tabi. Nasıl oynayayım? Ben bu oyunu yıllardır oynuyorum arkadaşlar. İkinci serisi gelsin diye. İkinci serisi gelsin mi? Part 2 gelsin mi? 10 like gelsin bu arada. Bu arada yanımda Yasin var. Yasin, ne söylemek istiyorsun?
Like ve abone olmayı unutmayın.
Tabii arkadaşlar, bu hiç YouTube'da çekmiyor diye o yüzden tek bunu söyleyebiliyor. Şimdi devam ediyoruz. YouTube'dan yardımımla artık bu video çekebiliyorum. Yani çok mutluyum. Sizlerle yine birlikte takılma, yani Adar YSL'de. Ben hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar orada şarjım 15'ti. Şarjımı doldurup hemen şarjımı benim şarja katıp hemen gel videoyu durdurdum tabi. Şimdi Toprun Osman kim ya Allah aşkına, bu kim? Böyle Osman oyun Osman diye bir kişi söylüyor da o yüzden diyor rekorunu yok geçemezsin yok falan filan. Arkadaşlar bu arada Tom'u da atacağız. Tom videosunu da atarız belki. Bu arada yanımda Yasin var. Yine dediğim gibi.
Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de Adalet SL'de abone olun.
Ay ben seni yerim. Şimdi bu çıktı ya. Arkadaşlar diğer videomuz da şeydir. Tom onun gizliliğinden bahsedeceğiz. Yani bilgi camiası izleyeceğiz. Tabi bilgi camiasını bilmeyenler vardır. Şimdi Çok video açıyor. Tabii Yasin oyun oynamıyor çünkü korkuyor. O oyun da insanları psikoloji arkadaşlar. Sakın oynamayın.
Evet.
Yani bilgi camiası oyunu oynadı diye o yüzden haberlerde
Evet, bir çocuğu kaçırmışlardı.
Hayır Yasin. O çocuk ölmüştü. Bu arada haberlerde bile Mariana çıktı. Ve kız demiş ki ben Mariana demiş ki annem seni öldürecek falan. Kız da gitmiş annesini polise şikayet etmiş arkadaşlar. Öyle bir haber çıkmış. Yani o oyunu sakınlıkla indirmeyin. Ben diyorum tavsiye ederim. Videomda şunu göstereceğim size. Bu videom belki 3 dakikalık falan olur. Bilgi camiasına atacağım. Sonrasında Tom'un gizliliği.
Evet, gizliliği.
Aynen, Tom'un gizliliğinden bahsedeceğim. Falan filan işte. Bu arada bunu hileli yüklemek istiyorsanız Subway Surf Apak yazı çıkartabilirsiniz. İşte. Şimdi şuradan hoppala çatılar çatıcı mısın o? Ne güzel ismi. Arkadaşlar pardon, sizi unuttum da. Ben bazen kendimi öyle çok kaptırıyorum da. Şimdi bu arada like, yorum yapmayı unutmayın. Ben bazen yorumları kapatıyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü bazen bazıları şeyler yazıyor, böyle diyor abi. Ben belki açmayı da bilmiyorum aslında. Ama artık öğrendim açmayı. Arkadaşlar bu arada Mariana'yı oynamamı istiyorsanız bu videoya bir 10.000 like gelsin. 10.000 like Mariana'yı oynamak için 10.000 like. Tabi bu imkansız. 10.000 like atsanız da yani gideceğim ben Mariana'yı indireceğim, oynayacağım. Bu arada bilgi camiası oynuyor da. Mariana'yı nasıl oynuyor?
Hani çok tehdit vuruyor. İnsanları tehdit ediyorsun. Sen şunu öldürmezsen ben senin aileni öldüreceğim. Böyle şekilde bir şeyler böyle atıyor. Diğer videomda size bilgi camiasını göstereceğim. İşte daha ölmedim arkadaşlar. Hala şoktayım. Şimdi ölelim bir. Videoyu bitirme zamanı. Yasincik'le birlikte bitireceğiz.
Evet. <clears throat>
Bu arada Yasin de boğaz ağrıması var. Şimdi devam etmek için dokun. Arkadaşlar kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay Yasin, sen ne demek istiyorsun?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. <clears throat> Bay bay.
Ve like ve abone olmayı unutmayın.
Evet, ben de sizi seviyorum.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Bay bay.